Herkese merhaba. Söke'de deniz mi olur, deniz mi olur dedim. Ve kocam Söke'de deniz var, gel seni götüreyim dedi. Şu an nereye gidiyoruz?
Doğanbey.
Doğanbey'e gidiyormuşuz. Şimdi Doğanbey'e gidiyoruz ve detayları sizinle paylaşacağım. Söke'ye 30 kilometre uzaklıktaki Doğanbey'e gidiyoruz. Şu anki adı Doğanbey olan bu Rum köyünün eski adı Domatya'ymış. Doma domates, doma domates, tatlı domatesler deyip yola devam ediyoruz. Ve Doğanbey'deyiz. Arkamda gördüğünüz müze kafe. Burası Dilek Yarımadası için tanıtım merkezi. Şimdi gezmeye gidiyoruz. Şimdi size bulunduğumuz bölgeyi gösteriyorum. Şu an eski Doğanbey'deyiz ve bu görmüş olduğunuz dağda Samsun Dağı. Bu görmüş olduğunuz ise bir yetişkin Akdeniz fokunun iskeleti.
Bu köyün en önemli özelliklerinden biri tarihi 7. yüzyıla kadar dayanıyor ve mimarisi, Rumların yaşaması, Türk ve Rum birleşik kültürünün burada gözükmesi. İşte Türkler zamanında buraya mübadele döneminde Midilli ve Selanik olarak onlar buraya gelmişler. Buradaki Rumlar da oraya gitmişler. Arkamda gördüğünüz dar sokaklar, tahta ev kapıları, taş evler, hepsini size göstereceğim. Evet, köy kahvesinden çıktık. Şimdi size burada bir tane minik minnoş bir köpek var. Onu göstermek istiyorum. Bak.
Ne haber? Siyah, beyaz.
Nesin sen? Dolmaçalı mısın ha?
Evet.
Hello Doğanbeyli. <laughs> 1924 yılındaki buradaki mübadele ile ilgili size bahsetmiştim. Bu mübadele döneminde Rumlar buraya geldikten belli bir süre sonra o zamanlar buradaki tarım faaliyetlerini gerçekleştirememişler. Ve buranın biraz daha aşağısında bulunan mı?
Evet.
Yeni Doğanbey olan Yeni Doğanbey'e yerleşip orada yaşam sürdürmüşler.
Doğan Bey. Çünkü burası dağın yamacında olduğu için tarımsal faaliyetlerde bulunamamışlar.
Neydi? Samsun Dağı mıydı?
Evet, Samsun Dağı'na yaslanıyor bu köy. Bu köyün dağın diğer tarafı da Kuşadası'nda bulunan Milli Park.
Milli Park.
O dağın ucu da direkt Samos adasına çıkıyor. Yani Yunan adasına dayanıyor. Oraya da dip burun diyor buranın yerlileri.
Yani çok güzel. Her yerde zaten buranın eski adı Domatya yazıyor.
Bak şuradaki kafede de yazıyor. Atölye.
Evet, atölyede. Domatya Atölyesi. Sonbaharın geldiğini yapraklardan görüyorsunuz. Şunları zımbayla ağaca takıp hayır kış gelmiyor demek istiyorum şimdi. <laughs> Hayır, kışın geldiğini kabul edemeyenlerdenim ben. Ben yaz insanıyım. Yaz insanı olduğumuzu bizim her kış sıcak yerlere gitmemizden anlayabilirsiniz. Kocam üşüyen bir insan. Ben de soğuğu sevmem. O yüzden biz genelde hep yazcıyız yani.
Severiz.
Biz yazı severiz. Yaz daha az maliyetli bir mevsim. Yani yaz çok birleştirici bir mevsim olduğunu düşünüyorum. Mesela sosyal açıdan da işte ekonomik açıdan da insanlar yazın her skaladaki insan yazın aynı denize girebilir. Ama kış öyle değil. Kışta bir spor yapmak için dünya para harcamanız gerekiyor. O kayak merkezlerine bilmem nerelere gitmek için çok para vermeniz gerekiyor. Kış çok sınıfsal bir tatil. <laughs> Yani o yüzden kışı sevmiyorum. Kış sınıfsaldır. Kışın evi sıcak olanlar <laughs> kışı sever. Kış ayırıcıdır. Kışı çok gömdük. <laughs>
Gören de çadırda yaşıyor sanacak. Ama gerçekten çadırda yaşıyorsun.
Hayır. Yani evimiz doğal gazlı olabilir ama o yüzden kışın evden dışarı çıkmadığımız için yani yağmur yağdığında bir yeri gezemiyoruz ve ben gezmeyi sevdiğim için kışı sevmiyorum. Yani ayaklarım kirleniyor, batıyor, çamur oluyor falan, böyle sevmiyorum yani. Ama mesela denizde kum oluyor, onu seviyorum. O kadar kirlenmelere okeyim yani. Şimdi Karina'ya doğru gideceğiz. Eski Doğanbey'den şu an Yeni Doğanbey'e mi gideceğiz?
Yeni DOĞANBEY değil de sahile doğru gideceğiz.
Yeni DOĞANBEY'deyiz. Sahile doğru gidiyormuşuz. Evet, rehberimiz öyle söyledi. <laughs> Şimdi buranın gerçekten sahili var mı yok mu göreceğim. Gördükten sonra size var diyeceğim.
Var, Karina diye geçiyor.
Ben yukarıdan gördüğüm denizi kabul etmiyorum. Aşağıda gidip denizi göreceğim.
İçine mi sokayım?
Yani böyle dibine girmediğim denize ben deniz var demem. Bana böyle su birikintisi gösterip de yok bu deniz falan diyemezsiniz. Ben gerçekten bir deniz görmem lazım. Gideceğim, göreceğim size gerçekten arkadaşlar bakın burada deniz varmış. Söke'nin denize yakın yeriymiş diyeceğim. Gerçi burası Söke'ye 30 kilometre. Yani düşündüğünüz zaman Kuşadası'ndaki denizler buradan daha yakın. Kuşadası da Söke değil yani. Ama burası Söke'ye bağlı. Sebebini bilmiyorum.
Yani burayı niye Söke'ye bağlamışlar?
Çünkü Söke Ovası var hemen aşağı tarafta.
He, Söke Ovası'na yakınmış.
Söke Ovası'nın denizle birleştiği yer burası. Yani büyük, evet, Büyük Menderes Deltası'nın denizle birleştiği yer burası.
Bir de Büyük Menderes miydi?
Yani onun için çok
Benim coğrafyam iyi değil. <laughs>
balçık denizler olduğu için çok herkes bilmez bunu.
Yani buradaki mesela Karina'daki denize yazın insanlar gelse denize girebilir mi?
Evet, gidebilir. Var, girebilir.
Yani şey mi, balçık mı yoksa normal?
Her yeri değil.
Her yer değil. Yani mayoyla falan böyle gelen turistler denize girebilir.
Yok, smokinle girmesi lazım.
<laughs> Dalga geçiyor. Yani girebilirler mi?
Evet, gidebilirler.
Tamam, girebilirlermiş. Böyle şey falan oluyor mu? Salda Gölü gibi falan içine çekme olayı falan oluyor.
Yok.
Ha iyi, tamam, süper o zaman. Yani deniz yani.
Evet, deniz.
<laughs> Göl değil. Onu teyit etmek için sormuştum. Şimdi Karina'ya doğru gidiyoruz. Karina'nın girişindeyiz. Önce size denizi göstereceğim. Daha sonra burada bir sürü balıkçı var. Bütün o balıkçıların önünden geçeceğiz. Ama hemen şöyle şuradan dönüp arkamdaki denizi size göstermek istiyorum. Ve Söke'de deniz varmış arkadaşlar. <laughs> Restoranlar da hemen böyle sahilin dibinde. Bir sürü balıkçı teknesi var. İnanılmaz güzel bir manzara var. Böyle size göstermek istiyorum. Şöyle sahilde yürüyüp gün batımında size biraz Karina'dan bahsetmek istiyorum. Ve burası tam bir böyle Yunan havasında, bir Rum havasında. Rumların yaşadığı çok belli. Bu topraklardan geçtiği çok belli. Türkler ve Yunanlılar olarak, Rumlar olarak birbirimize çok şeyler katmışız zamanında. Osmanlı döneminde çok zaten kozmopolitik bir şekilde büyümüş. Bütün milletler hepsi iç içe büyümüşüz. Kültürlerimiz birbirine geçmiş. Çok güzel ve doğal güzellikler. Arkamda kayık gemileri görüyorsunuz.